Bu videoya başlamadan önce sizden bir şey rica edeceğim. Kronometreniz var mı? Yani bir telefonda da olabilir, fark etmez. Onu çalıştırabilir misiniz? Bir rekor denemesi yapacağız da. Dikkatinizin dağıldığı ilk anı not etmenizi rica ediyorum. Lazım olacak. Hazırsak başlayabiliriz. Albert Einstein, Marie Curie, Isaac Newton, Mozart. Bu insanların başarılarının sırrını sadece zeka veya yetenek olduğunu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Mozart hayatı boyunca tam 41 senfoni yazdı. Newton'un yayınlanmış 15 kitabı ve sayısız makalesi var. Marie Curie yalnızca 6 yılda 32 tane devrim yaratan çalışmaya imza attı. Einstein 50 yıllık bir sürede 300'den fazla makale çıkardı. Bunların hiçbiri de bir günde olmadı. Bu insanların gerçek sırrı çalışkanlıkları ve bu kadar çalışkan olabilmenin anahtarı da çalışırken odağı koruyabilmekten geçiyor. Ama elimizin altındaki şu alet var ya, şu alet. Resmen dikkatimizi dağıtmak için tasarlanmış. Hele onun içindeki sosyal medya. Eğer böyle düşünüyorsanız bundan hemen vazgeçin çünkü bu durum böyle sürekli kötü şeylerle, abur cuburla, şekerli yağlı kötü gıdalarla beslenip de sağlığınızın bozulmasının kabahatini yemeklerde aramaya benziyor. Nasıl yediklerimizin kontrolü bizim elimizdeyse odağımızı koruyabilmek de yine bizim elimizde. Nasıl sağlıklı beslenerek, egzersiz yaparak beden sağlığımızı dinç tutabiliyorsak zihnimiz için de aynı egzersizleri yapmamız şart. Çünkü yalnızca işleyen demir ışıldar. Bu Ryan Doris ve bu da Steven Kotler. Bunlar Facebook gibi, Audi gibi dünyanın önde gelen markalarına, hatta Amerikan ordusuna insanların çalışma performanslarını arttıracak eğitimler veriyorlar. Verimliliği maksimuma çıkarmanın yollarını araştırıyorlar. Nasıl sporda koçlarımız varsa onlar da zihnimizi çalışmaya odaklamak için koçluk yapıyorlar. Ve onlara göre bu işin sırrı akışta, yani flow.